Zemzem. Çünkü su değil, su. Nedir ya bu? H2O. İki hidrojen, bir oksijenden meydana gelen su değil. Terkibi farklı. İçinde değişik madenler var, karbonhidratlar var. Diğer tüm böyle diğer insan hayatında insanın ihtiyacı olan her türlü şeyi Cenab-ı Hak bunun içerisine koymuş. Zemzem çok koyudur. Hakiki zemzem dökerken falan hiç sağa sola sıçramaz. Akmaz da. Koyu olduğu için normal akar. Ayrıca kardeşlerim, zemzemi kimyagerler, kimya mühendisleri ince ince araştırmışlar. İçinde her çeşit maddenin bulunduğu hayati bir sıvıdır. Bir kanalı Safa Tepesi'nden, bir kanalı Merve Tepesi'nden gelmektedir. Biri de Makam-ı İbrahim'in oldu oradan. Mühendisler o kadar araştırmışlar. Safa Tepesi'nden gelenin kaynağını bulmuşlar. Merve Tepesi'nden gelenin de kaynağını ama Makam-ı İbrahim'in oradan gelenin kaynağını bulamamışlar. Sevgili Peygamberimiz cennetten gelir buyuruyor. Onun için Hacer-ül Esved cennetin bir provasıdır. Bir kimse bir hafta 10 gün hiç zemzemin dışında bir şey yemese içmese, vücudundaki eski sıvılar kaybolduktan sonra artık zemzemin posası olmaz, hepsi vücutta kalır. Böbrekten aşağı inmez. Böyle bir özelliği de var zemzemin. Bakın şimdi hava soğuk. Denemesi bedava. Şu zemzemi götürün balkonunuza koyun. Tüm sıvılar, sıvılı yemekler, sularlar hepsi donar ama zemzem ıpıl ıpıl durur, donmaz. Onun bizatihi fiziki yapısı da diğer sıvılardan ve sulardan daha farklıdır. Şimdi zemzemin ayrı bir özelliği daha vardır. Şimdi üçte biri Makam-ı İbrahim'in oradan geliyor. Üçte ikisi Safa ve Merve tarafından. O Makam-ı İbrahim'in oradan gelen onları da kendine çeviriyor. Onlar su, bu zemzem. O zemzem onları, siz evinizde diyelim ki bir sürahiye, bir bardağa, bir bidona üçte bir zemzem, üçte iki su koyun, anında onu zemzemleştirir. Ama biraz bekletecekseniz 2-3 gün azıcık şöyle dibine zemzem koyun, doldurun, maya görevi yapar. 2-3 gün içerisinde o suyun tamamı zemzem haline gelir. Ama anında zemzem almak istiyorsanız 3'te 2 olacak. 3'te 2'si su, 3'te 1'i zemzem. Şu ise halis zemzemdir, hakiki zemzemdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zemzem ne niyetle içilirse ona şifa buyurmuş. Maddi bir hastalığın olur ona şifa. Manevi bir hastalığın olur ona şifa. Cilt hastalıkları olur.
Zemzemi bir tabağa koyacaksınız. İçerisine 19 veya 70 tane yaranın durumuna göre çöreotunu ezip içine karıştıracaksınız. Bir de Fatiha, Ayet-el Kürsi, Üç İhlas, Felak ve Nas'la şifa ayetlerini okuyup hangi cilt hastalığına sürseniz biiznillah şifa bulur. Böyle merhemlerin şey yapamadığı hastalıklara, benim mantar vardı ayağımda, devamlı kaşınıyor. Geçenler işte bu yıl Cenab-ı Hak lütfetti, hacca gitmiştik bu sene. Hacda da Haccı Ekber oldu. Hacda gerek Mekke-i Mükerreme'de gerek Medine-i Münevvere'de her zemzem içişte dibinde az bir bırakıyor, elime alıyor. Ayağımı o mantar olan, kaşınan yerlerine sürüyordum. Bu tarafa gelmeye bir şey kalmadı şükür. Yani halbuki mantar kolay kolay öyle herhangi bir melhemle de iyi olmayacak. Böyle bir kaşıntıdır. Deri hastalığı, cilt hastalığıdır. Ve her türlü hastalığa, yalnız arkadaşlar bir hususu da nazarı dikkatinize celbetmek istiyorum. Zemzemi içerken duasıyla içeceksiniz. Böyle karamoluya zemzem içilmez. Nedir duası? Allah'ın Habibinin ifadesiyle Allahümme inni es'elüke ilmen nafi'an ve rizkan halalen tayyiben ve şifaen min kulli dain ve sekam. Allah'ım senden faydalı ilim, helal ve temiz rızık, devalı devasız hastalıklardan şifa istiyorum. Zemzem ilacını doktorların tespit edebildiği, tıbbın tespit edebildiği hastalıklara da şifa, tıbbın tespit edemediği hastalıklara da şifa. Onun için böyle niyetle zemzemi içtiniz mi? Biiznillah. Orada bir Necati hocamız var. Mekke-i Mükerreme'de 34-35 senedir yaşar. 2 sene önceydi. Hocam dedi vallahi 30 küsür senedir evimize daha zemzemin dışında bir ilaç girmedi. Herhangi birimiz hastalandığı zaman 3 gün sabah akşam aç karnına duasını okuyarak birer bardak zemzem içeriz. Hastalık kaybolur geçer dedi. Bugün sabahleyin kalktık. Ulan, evde benim çocukların bir kısmının boğazı kapalı. Bademcik şişmiş gibi boğazımıza bir şey takılıyor. Rahat da edemedik. Çocuklara dedim hemen bir süt ısıtın. Isıttılar. İçine zemzemi koyduk. Şifa ayetlerini de okuduk. Zemzem şifa. Süt de şifa. Balla da karıştırdık. Bal da şifa. Geriye ne kaldı? Kur'an da şifa. Birlikte içtik. Allah'ın izniyle boğazdaki o nodül gitti. Hatta akşama doğru dışarılarda biraz üşüttüm mü ne yaptım? Eve varınca boğazımda hafif gıcıklanma vardı.
Bizim çocuklardan birine dedim ya bana sıcak bir şey getirin boğazım. Baba dedi sabahleyin hepimizin hastalığı geçti. Senin ilaç zayıf mıydı yoksa? Seninki geçmedi mi dediler bana. Ya benimki sabah geçti de dedim. Tekrar gündüz dikkat etmedik herhalde. Birazcık sıkıntı çektik dedik. Arkadaşlar o kadar önemlidir. Aman zemzemi duasını ihmal etmeyerek ezberleyeceğiz bu duayı. Çok bir daha tekrar edeyim. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizkan halalen tayyiben ve şifaen min kulli dain ve sekam. Her içişte bu duayı okuma ihmal etmeyeceksiniz. Oralar hep zemzem zaten. Daha zemzemin özellikleri saymakla bitmez. Ama şeyimiz tabii sınırlı olduğu için, pek çok sorularda bulunduğu için ben huzurunuzda duasını okuyarak bir de zemzem içeyim. Yalnız şöyle bir şey de dikkatinizi arz etmek istiyorum. Şimdi diğer sıvılar gibi zemzemi de oturarak içmek sünnet. Ama ayakta içmek de sünnet. Çünkü sevgili Peygamberimiz ayakta da içmiş. Bizim ecdadımız bilhassa zemzem suyuna da hürmeten ayakta içelim derler. Biz bir zemzemi ayakta içeriz. Duasını okuyarak Allahümme inni es'elke ilmen nafi'an ve rizkan halalen tayyiben ve şifaen min kulli dain ve sakam. Bismillahirrahmanirrahim. Elimizi bu tarafa çekiyoruz. Üç yudum ayrıca sünnet. Elhamdülillah demeyi de unutmuyoruz. Zemzem gibi şifa olan böyle bir nimeti Cenab-ı Hak bize lütfettiği için. Demek ki arkadaşlar bu zemzemin çıktığı yerde yaptığımız dualarda ne olmuyormuş? Reddolmuyormuş kuyunun yanında. Aman orada dua etmeyi de ihmal etmeyeceksiniz. Hatta tavaf namazını neyi orada kılıp duada edebilirsiniz arkadaşlar.
Hocam Zemzem bitmeden küçük bir soru geldi. İçtikten sonra kafamıza meshetmek de sünnet mi diye sordular hocam.
Şimdi zemzemi hem içeriz, hem onunla abdest alabiliriz, hem gusül abdesti alabiliriz, hem vücudumuza sürebiliriz, hem icabında yaramız falan varsa onlara da sürebiliriz. Hatta bazı mahrem yerlerimizde yara olsa bile tedavi için onu sürmekte herhangi bir sakınca yok.
Yok.
Hatta oralara bazen zemzemler dökülüyordu. Yani elimizde bazen onu şey yapıyoruz böyle sağ şeyimize sürüyoruz ki elimizde ne de ufak tefek şeyler varsa cilt hastalıklarına da şifa zemzem. Hem dışımıza şifa hem içimize, hem maddi hastalıklara şifa hem manevi hastalıklara şifa.
Hocam.